Kıbrıs Rum Hükümet Sözcüsü Nikos Christodoulidis, Almanya Başbakanı Angela Merkel'in Türkiye Başbakanı Ahmet Davutoğlu'yla birlikte düzenlediği ortak basın toplantısında yaptığı açıklamaları yorumladı. Alithia gazetesine göre Kıbrıs Rum Yönetimi Başkanı Nikos Anastasiadis'e Çin Halk Cumhuriyeti temaslarında eşlik eden Kıbrıs Hükümet Sözcüsü Nikos Christodoulidis, Merkel'in açıklamalarını değerlendirmesinde Türkiye'nin Güney Kıbrıs karşısında önemli sorumluluklarının bulunduğunu söyledi. Merkel'in 17 numaralı faslın açılmasını istedikleri yönündeki açıklamasına da değinen Christodoulidis, adı geçen faslın Güney Kıbrıs tarafından değil, Fransa tarafından bloke edildiğine işaret etti. 23 ve 24 numaralı fasıllarda Türkiye'ye Güney Kıbrıs karşısında önemli sorumluluklar düştüğünü söyleyen Christodoulidis, Anastasiadis'in Kapalı Maraş bölgesine ilişkin önerisini anımsattı. Christodoulidis ayrıca Avrupa Birliği zirvesinde Türkiye'nin başlıklarının açılmasının sağlanması için sarf edilen çabaların Yunanistan hükümetiyle işbirliği yapılarak önlendiğini hatırlattı. Christodoulidis ayrıca Avrupa Birliği başlıklarının açılmasını istiyorsa topun artık Türkiye'nin elinde olduğunu savundu.